Tekrar merhaba arkadaşlar. Israrla çalan telefonum yüzünden videom kesilmişti. Ben de tekrar çekmek istemedim. O çok güzel olmuştu çünkü. Buradan devam edelim tekrar. Evet. Ne yapmıştık? 15 tane zincir çekmiştik. Bir tane zinciri atlamıştık ve 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapmıştık. Buradan devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar 14 tane sık iğne yapmış oluyoruz. Evet. 14 sık iğnemi yaptım ben. Sıra sonuna geldim. Ve bir tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum ve buradan devam ediyorum. Şöyle şuradaki ipimi de alayım. İp yürütme şeklinde kaybedeyim onu. Yine üstten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Evet, sıra sonuna tekrar geldim. Bir tane zincir çektim. Yukarı çıkmış oluyorum ve tekrar çeviriyorum. Ve yine 14 sık iğne yapıyorum. Yani şurayı oluşturuyoruz. Şu kısmı. Bu işlemi 9 defa tekrarlıyoruz. Şu an 1, 2 oldu ve 3.'ye döndük. Burasını 9 sıra 14 sık iğne yapıp geliyoruz arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8 ve 9. 9 sıra yapmış olduk şöyle. Küçük bir dikdörtgenimiz oldu. İpimizi burada bir tane zincir çekip sıkılaştırıp kesiyoruz. Evet. Kestim.
Evet. Şarjım bitiyordu. Telefonumu şarja taktım geldim. Evet, şu an 9 sıra yaptık. 2, 4, 6, 8 ve 9. Küçük bir dikdörtgenimiz oluştu şöyle. Bakın, kar topu amigurumi kullanabilirsiniz. Ya da evde olan iplerinizi de değerlendirip böyle küçük minik sevimli fiyonklar yapabilirsiniz. Bunları minik tel tokalara takıp güzel kızlarınızın saçlarında kullanabilirsiniz. Evet, şimdi şu üst kısma geçiyoruz. Buralar hep ikili trabzan olacak. Şöyle bir tane zincir çekiyorum ve başlıyorum. Şu kaldığımız yerden başlıyoruz. Buradaki sihirli halkanın tepesine ipimizi batıyoruz. Evet. Bakın şöyle arada şu ipleri de ip yürütme şeklinde kaybederseniz sizin için çok iyi olur. 1, 2 tane zincir çektim. Buraya aynı yere, aynı tepeci, oradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. 1 ve 2. Evet. Bir tane aldım. 1 ve 2. Evet, bakın. 2 tane ikili trabzan yaptım. Ve aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Evet, oldu. Bakın şimdi buraya bir tane yapıyorum. İkili trabzan yine 1, 2. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bakın. 1, 2. Buraya iki tane yapıyorum. 1, 2. Evet, bakın. Sonra şuraya bir tane yapıyorum. Aynı yere bir tane yapıyorum. Ay, farklı bir ilmeğe geçtim bakın. 1, 2. İkili trabzan yapıyorum. En uçtakine 3 tane ikili trabzan doldurdum orayı. Buraya bir tane battım. Sonra buraya iki tane battım. Buraya bir tane battım. Şimdi yine buraya iki tane yapacağım. 1, 2. İkili trabzan yapıyorum. Aynı yere ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Ve sonra bir sonraki yere geçiyorum. Ve bu sefer yine bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonra tekrar öbür boşluğa geçiyorum. Buraya bu sefer yine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bakın şöyle. Sonra şuraya geçiyorum. Buraya yine bir tane yapıyorum. Sonra şuraya geldim. Şuraya 2 tane ikili trabzan yapıyorum yine. Ve şuraya çıkıyorum. Sık iğnelerimizin olduğu köşeye geldim yine. Buraya yine 3 tane ikili trabzan dolduruyorum. Evet, bakın şöyle. Ve bir sonraki sık iğnenin tepesine tekli trabzan batıyorum. Evet, bakın. Şimdi buraya sıra sonuna kadar ikili trabzan yapacağım. Evet, bakın. Buraya köşe başına 3 tane battım. Buraya bir tek bir çift battım. Yine köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar hepsine tek batıp tek dolduracağım ve ikili trabzan yapacağım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Köşedeki sık iğnenin tepesine bir tane trabzan yaptım. İkili trabzan yaptım ve yine buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bakın aynı yere 3 tane ikili trabzan yaptım. Ve yine burada birinci boşluğa bir tane, sonra iki tane, yani bir tek bir çift, bir tek bir çift diye şuradaki sıra sonuna kadar yine ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bir tek bir çift şeklinde sıra sonuna kadar geldim. Ve buradaki sık iğnenin tepesine battım. Yine burası köşe olduğu için burayı 3 tane ikili trabzanla dolduruyorum. Ve şuradaki başlangıç noktama gelene kadar bütün sık iğnelerin tepesine ikili trabzan yapıyorum. Hepsine tek yapıyorum. Evet, ben trabzanlarımı yaptım ve geldim. Şimdi burası başlangıç noktasıydı. Şuradaki zincirim vardı iki tane, onun tepesinden geçiriyorum. Çıkarıyorum. İki tane oldu ama bundan da çıkarıyorum ve bunu da ilmek kaydırma diyoruz. Evet. Sizin için tekrar göstereyim, bilmeyenler için arkadaşlar, yeni başlayanlar için yavaş ve ayrıntılı gitmek istiyorum. Çünkü onların da öğrenmelerini istiyorum. Evet, şuradaki Geçirdim. Gördünüz değil mi? Bakın başlangıç noktasında zincirlerin en tepesinden geçiriyorum. Şuradan ilmek alıp çıkıyorum. 2 ilmek oluyor ama bunu şuradaki bitiş trabzanındaki ilmekten de geçiriyorum ve buna ilmek kaydırma diyoruz arkadaşlar. İlmek kaydırma hareketiyle burayı bitiriyoruz. Bir tane zincir çektim, sabitledim ve ipimi kestim. Evet. Bakın çok tatlı renkler oldular. Şu ipimizi de şöyle aralardan geçirerekten yok ediyoruz tabii ki. Sonra geliyoruz. Evet, ben iplerimi temizledim. Geldim, kaydırdım iplerimi. Onları görünmez yaptım. Bu şekilde hazır. Ve şöyle şu uzunlukta bu 40 tane falan zincir işte. Göz kararı olaraktan ayarlamıştım ama 40 diye unutmadıysam. Bu boyda bir zincir çekiyoruz. Şu ortadaki renkten yapıyoruz. Evet. Başlayalım. 40 tane zincir çekelim. Evet. 40 tane zincirimi çektim. Geldim ben. İpimi kesiyoruz. Evet. Yapalım. Evet, bu oldu. Şimdi şöyle katlıyorum. Bir tane de şöyle katlıyorum. Evet. Ve bir tane de şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar yapayım. Bir tane böyle yapıyorum. Bir tane böyle, pardon yanlış oldu. Şimdi bir tane böyle öne doğru katlıyorum. Bir tane böyle yapıyorum. Bir tane de böyle yapıyorum. Evet, bakın. Şu şekilde yani. Evet. Bu şekilde oldu. Ortasından zincir olan ipimi geçiriyorum. Ona sarıyorum onu. Evet. Sardım. Evet. 3 defa sararsak yeterli oluyor. Sonra arkada düğümlüyoruz.
Evet arkadaşlar, ben bağladım. Geldim. Bakın böyle. Bu ipleri şöyle içe tamamen girdirebilirsiniz. Dediğim gibi bunlarla tel tokaları falan geçirebilirsiniz demiştim. Bakın çok sevimli oluyorlar. Böyle tel tokanı şuradan geçirip sonuna kadar çektiğinizde hiçbir şey fark etmiyor. Çok sevimli bir tel toka haline geliyor. Bakın böyle çok tatlı. Ve kızlarımızın, minnoşların taçlarında süsler oluyor. O süsler düştüğünde taçlarımızın pek bir anlamı kalmıyor. Onun için dediğim gibi bakın bunda bir tane elimde taç vardı. Ona geçirdim. Bakın görüyorsunuz ama çok tatlı oluyor böyle. Evet. Siz de böylece taçlarınızı ve tel tokalarınızı süsleyebilirsiniz. Ayrıca istediğiniz her yerde de kullanabilirsiniz bu fiyonkları. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum sizlere. Çok teşekkürler tekrar. Tekrar görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Çok teşekkürler. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.